Anayasa Mahkemesi'ne başvuru. Anayasa Mahkemesi'ne başvuru olağanüstü bir kanun yoludur. Bir trafik kazası geçirdiğinizde bu kararı Anayasa Mahkemesi'ne taşımak isteyebilirsiniz. Ancak Anayasa Mahkemesi'ne başvurunun birkaç ayrıntısı mevcuttur. Bunlar öncelikle kararın tebliğinden değil, öğrenilme tarihinden itibaren sürenin başladığını unutmamak gerekir. Yani siz veya avukatınız kararı bir şekilde öğrendiğinde, ki bu genellikle uygulamada UYAP üzerinden kararın açılmasıyla, okunmasıyla birlikte gerçekleşmektedir. Siz veya avukatınız UYAP üzerinden o kararı açtığında bu 30 günlük süre başlamaktadır. Bu noktada daha dikkatli davranarak bu sürenin başladığını ve bunun süresinin 30 gün olduğunu unutmamak gerekir. Aksi halde çok ciddi hak kayıplarına sebep olabilmektedir.